Gün ve tarihten merhaba. Bugün Kur'an-ı Kerim'de etraflıca, teferruatlıca bize bildirilen bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Talut ve Calut olayı. Muhterem izleyicilerim, Beni İsrail'e gönderilen Hazreti Musa aleyhisselam ve onun kardeşi Hazreti Harun aleyhisselam uzun yıllar Beni İsrail'i Firavun'un elinden kurtarmak için mücadele ettiler. Ki Firavun onları katliama tabi tutuyor, erkek çocuklarını öldürüyordu, neslini kurutmak üzereydi. Hazreti Harun ve Hazreti Musa ömürlerini tamamladılar, bu dünyadan göçtüler. Beni İsrail ise gerçekten azgın bir kavimdir. Kısa süre içinde yeniden azmaya başladılar. Ve Cenab-ı Allah onların başına bu sefer de Amalikalılar isimli bir kavmi musallat etti. Amalika kavmi Calut'un da başa geçmesiyle büyük bir hükümdar, zalim bir hükümdar olan Calut başa geçti. Beni İsrail'i esir aldılar, baskı altına aldılar, çocuklarını öldürüyorlar, sömürüyorlar, merhametsizce onları idare ediyorlardı. Aslında bu İsrailoğullarına Allah'ın musallat ettiği bir olay idi, azmış olmalarından dolayı. Beni İsrail, Amalikalılar elinde bu şekilde zulme uğramaya başladıklarında, başlarında yeni gelmiş bulunan peygamberlerine dediler ki, Allah'a dua et, bize bir hükümdar göndersin. Biz de bu hükümdarın emri altında Allah'ın bize emretmiş olduğu cihadı güzel bir şekilde yapalım. Şu zulmü defedelim, şu Amalikalıları vatanımızdan kovalım, neslimizi bunların elinden kurtaralım.
O peygamber Beni İsrail'in ne kadar dönek olduğunu, verdiği sözleri çabucak unuttuklarını ve tam aksini yaptıklarını bildiğinden dolayı, Beni İsrail iyi tanıdığından dolayı dedi ki onlara, size Allah bir hükümdar gönderir de siz de o hükümdara uymazsanız ne olacak? Ve onlar da dediler ki, bütün bu anlattıklarımız Bakara suresinin 246 ila 251. ayeti kerimeleri arasında anlatılıyor, bizlerin dikkatine sunuyor. Dediler ki, yurtlarımızdan çıkarılmış, çocuklarımızdan uzaklaştırılmış olduğumuz halde Allah yolunda neden savaşmayalım? Söz veriyoruz, ona uyacağız, onunla savaşacağız dediler. Bunun üzerine peygamberleri Allah'a dua ederek bir hükümdar göndermesini veya bir hükümdar belli etmesini dualarında niyaz etti. Ve Allah onlara Talut isimli bir çobanı hükümdar kıldığını bildirdi. Hemen tepkiler. Beni İsrail dediler ki Allah bula bula bunu mu buldu? Biz şerefli kullarız. Biz zengin kullarız. Bizim içimizden bir tane hükümdar olmadı da bu Talut'a mı uyacağız diye isyana başladılar. Ve onun soyunu da kendilerine hükümdar olabilecek bir soy olarak kabul etmiyorlardı ki Talut'un soyu Yusuf Aleyhisselam'ın öz kardeşi Bünyamin'in soyundan olduğunu biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinden bu çıkıyor. Yakup Aleyhisselam'ın 12 oğlundan Lavi'nin soyundan, Yahuza'nın soyundan gelenlere veriliyordu. Gönderilen hükümdarın Bünyamin soyundan gelmesini kabullenemediler. Kendi soyları Yakup Aleyhisselam'ın diğer oğullarının soyuna dayanıyordu. Ama onun diğer hanımından olan Bünyamin'in soyundan gelmesini hazmedemediler. Bir diğer husus da Talut'un fakir olmasıydı. Bizler zenginiz, bizler eşrafız, hükümdar bizden olmalıydı diye itirazda bulundular. Halbuki Bu fikir toplum menfaatine ve adalete aykırı idi. Doğru olan iktidara ehil olanların gelmesiydi. Kişinin ehliyeti onun manevi gücü, bilgisi, görgüsü ve bedeni gücü olarak, beden kuvveti olarak ve de cesareti olarak ön plana çıkması gerekirken bunlar soy sop iddiası ve servet iddiasıyla gelen bu hükümdarı kabul etmediklerini söylediler. Dediler ki, biz hükümdarlığa, ayeti kerimenin meali bu, biz hükümdarlığa daha layık olduğumuz halde kendisine servet ve zenginlik yönünden geniş imkanlar verilmemişken Talut bize nasıl hükümdar olabilir? Peygamberleri ona dedi ki onlara, Allah sizin üzerinize onu seçti. İlimde ve bedende ona üstünlük verdi. Allah mülkünü dilediğine verir. Allah her şeyi ihate eden ve her şeyi bilendir. Ayet-i kerimede ilimdeki kuvvetin bedendeki kuvvetten önce zikredilmesinden devlet reisliği için veyahut da hükümdarlık için veya komutanlık için ilim ve zekanın bedeni üstünlüklerden daha önce geldiğini görüyoruz, anlıyoruz. Peygamber onlara devamla dedi ki, onun hükümdarlığının alameti tabutun size gelmesidir. Meleklerin taşıdığı o tabutun içinde Rabbinizden size bir ferahlık ve sükunet, Musa ve Harun aleyhisselam hanedanlarının bıraktıklarından bir bakiye vardır. Yani Talut'un sadece Cenab-ı Allah'ın işaret etmiş olmasıyla kalmayıp tabutun da size gelmesi Talut'un hükümdar olarak tayin edildiğinin bir belgesidir, bir delilidir demek suretiyle onu kabul etmelerini tavsiye etti. Sonra kaynakların bildirdiğine göre Talut geldi, onların başına hükümdar olarak geçti. İçlerinden 80 ile 100 bin arasında Beni İsrail gencini alarak Amalikalılara karşı, Calut'un ordusuna karşı savaşa, sefere çıktılar. Bir kısmı daha sefere çıkarken Calut'un güçlü ordusuna karşı biz ne yapabiliriz diyerek seferden geri firar ettiler. Uymadılar. Kalanlar için ise Cenab-ı Allah buyurdu ki sizi bir ırmakla imtihan edeceğim. Talut dedi ki ordusuna şimdi bir ırmaktan geçeceğiz ki kurak bir mevsim. Orduda susuzluk çekiliyor. Su diye inliyordu herkes.
Talut dedi ki, şimdi biz ırmaktan geçeceğiz. Size tavsiye ediyorum. Bu ırmaktan sadece ihtiyacınız kadar bir avuç olmak üzere ihtiyacınızı giderecek kadar su için. Fazla su içenler felakete uğrayacaklardır demiş olmasına ve ırmakla imtihan edileceklerini açıkça beyan etmiş olmasına rağmen insanoğlunun yaratılışına bakınız. Irmaktan geçerken çok büyük bir bölümü kana kana su içtiler. Çok az bir bölümü onlardan bir avuç suyla iktifa ederek geçtiler. Karşı tarafa çok azı geçebilmişti. Karşı tarafa geçtikten sonra da o azın içindekiler de bir de baktılar ki Calut'un ordusu güçlü, kuvvetli, silahlı, kalabalık. Dediler ki biz bu kalabalık orduya karşı nasıl savaşacağız? Biz bu işte yokuz. Biz canımızı yolda bulmadık bugünkü tabirlere göre. Biz aptal değiliz. Biz Calut'a karşı gelemeyiz dediler. Büyük bir kısmı da daha ayrıldı. İçlerinden çok azı Allah bize böyle emrettiğine göre Allah elbette bizimle olacaktır. Biz elimizden geleni cihad etmek için elimizden geleni bütün gücümüzü ortaya koyarız. Neticeyi de Allah'a havale ederiz. Allah bizim yardımcımızdır dediler. Bir rivayete göre sadece ve sadece 314 kişi kalmıştı. Bu rakamı hatırlayınız. Bu rakam Bedir'de savaşan Müslümanların sayısıdır. 314 kişi kocaman 200 binlik, 300 binlik Calut ordusuna karşı saldırıya geçtiler. İçlerinde Davut isimli bir genç vardı 314 kişinin. Sapanına taşı koydu, besmeleyi çekip fırlattığında da Calut'un tam alnının ortasına taşı yapıştırmasıyla cansız yere serdi. Calut'un ölmesiyle ordusunda büyük bir panik başladı ve ordusu darmadağın oldu. Sonradan da o Davut Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah peygamberlik verdi. Hazreti Davut. Ona demir sanatını da öğretti.
İsrailoğullarının, Calut'un, Amalikalıların ordusunun karşısında muzaffer olmasını sağlayan, onların içinde az da olsa bir topluluğun hakkıyla cihad etmiş olduğunu görüyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinde hakkıyla cihad ettiğimiz zaman Allah'ın bize yardım edeceğini beyan buyuran ayet-i kerimeler o günde geçerliydi ve o günde Talut'un ordusuna Allah'ın yardımıyla galibiyeti, muzafferiyeti bahşetmişti. Bunun İslam tarihinde çok örnekleri var. Emir komutaya riayet etmek ve elinden gelen bütün gayreti ortaya koymak. Bir örnekle, Osmanlı tarihinden bir örnekle ki Bedir Savaşı elbette bunun en büyük örneğidir. Ama ben bir de Osmanlı tarihinden bir örnek vermek istiyorum. 1358 yılında Orhan Gazi zamanında oğlu Süleyman Paşa ile bir grup askerini karşıya geçirmiş, karşıdaki fetih hareketlerine başlamıştır. Yani Trakya tarafında Gelibolu'dan, Bolayır'dan itibaren fetih hareketlerine başlanmıştır. Kısa süre içinde Süleyman Paşa oradaki fetihlerden sonra o kadar çok seviliyordu ki asker arasında, Süleyman Paşa her şeyiydi askerin. O olmazsa olmaz diye düşünüyorlardı. Kısa süre içinde Süleyman Paşa attan düşecek, orada cansız canını verecek ve Bolayır'a götürüp defnedilecekti. 5000 kişiydiler Osmanlı ordusu. 1358 yılı 5000 kişi, 30.000 Bulgar askeri Osmanlı'yı Trakya'dan atmak için harekete geçmişlerdi. Şimdi Osmanlı askerinin önünde seçenekler vardı. Birinci seçenek, liderleri, komutanları Süleyman Paşa öldüğüne göre onları derleyip toplayıp kumanda edecek ikinci bir adamı da düşünemediklerine göre buradan Çanakkale Boğazı'ndan geri kaçıp Anadolu'ya gelmek. İkinci seçenekleri her ne olursa olsun içlerinden birisini lider seçerek, komutan seçerek Allah'ın emrettiği şekilde cihad etmek. Şehit olunursa da cihad ederek şehit olunmak. 30 bin kişiye karşı 5 bin kişi. Muhterem izleyicilerim, 30 bin kişi saldırıya geçtiler. Gelibolu yakınlarında yapılan savaşta 5 bin kişilik Osmanlı ordusu ilk darbede daha düşman ordusunu darmadağın etmiş idi. Düşman ordusunun içinden elde edilen esirlere soruldu. Ne kadar da dayanıksızmışsınız. Biz 5 bin kişiydik, siz 30 bin kişiydiniz. Ne oldu da hemen böyle dağıldınız, çil yavrusu gibi dendiğinde o esirler demişlerdi ki sizden mi korktuk? Haşa, yo, sizi biz kale bile almadık 5 bin kişiyi.
O vardı ya bir tane beyaz elbiseli, beyaz atın üstüne binmiş, sakalı şöyle şöyle, yüzü böyle böyle olan bir adam vardı ya, bir kumandanınız. Onun arkasındaki beyaz elbiseli askerleriniz vardı ya, onlar olmasaydı biz galip gelmiştik. Onlar bizi mahvettiler demiştir. O gün Osmanlı askerleri bu tarifleri efendim dikkatle dinlediklerinde Süleyman Paşa'nın yine önlerinde olduğunu ve Süleyman Paşa'nın diğer şehitlerle birlikte kendilerini galip getiren hamleleri yapmış olduğunu görmüşlerdir. Namık Kemal tarihinde aynısı zikredilmektedir. Hurafe falan anlattığım yoktur muhterem izleyicilerim. Ne anlıyoruz bu anlattıklarımızdan? Allah'ın ipine sarılınırsa, Allah'ın dediği gibi cihat edilirse, sebeplere tevessül edilirse, sonuna kadar emir komuta içinde kalınırsa, çok az kalabalıklar, çok büyük kalabalıklara galip gelebilirler. Allah'ın yardımını üzerlerine çekmişler ise. Bugünkü süremizin de bittiğinden dolayı efendim, hepinizi Hakk'a emanet ediyorum. Bereketle kalınız.